Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün yirmi bin T L'lik bir kasayla kasayı da kazancı da büyütmeye geldim arkadaşlar. on dört bin T L'lik büyük bir alımla başlayacağım. Bugün büyük kovalayacağız. Bu sırada biliyorsunuz ki kanalım spam altında canlar. O yüzden lütfen videolarımı izlemekten keyif alıyorsanız videoyu sonuna kadar izlemeyi ve videonun sonunda bir beğeni bırakmayı unutmayın. Sizleri seviyorum efendim. Teşekkür ediyorum. Şimdi, şimdi, şimdi başladık. Her zamanki gibi çilemize. Güzel. İki erik attım buraya oğlum. Harikasın be. İki mavi. Helal lan sana. Kalp var mı? Ay güzel. Güzel it oğlum. Güzel başlangıç. En sevdiğim be. Güzel. Tek de koyduk. Güzel abi. on numara beş yıldız başlangıç. İnanılmaz rahatlattı. İnanılmaz güzeliz. Çok rahat hareket edebileceğiz abi. Süper. Buraya iki yeşil karpuz. Harikasın lan. Oy. Başka mavi olur, elma olur hadi. Elma lan şimdi. Ah be oğlum. Güzel. yirmi üç çarpan. Söylenecek laf yok aga. Tek. Güzel. Keyfim yerine geldi lan. İlk alımda zarar etmeden katlamanın keyfi de vallahi bir ayrı oluyor, billahi de bir ayrı oluyor ya. Güzel. Oyna lan. Oğlum oyun ne açık. Bu ne? <laughs> Güzel. Oyun it gibi açık lan. kırk yılda bir görünen oyun açık. Açık oyun tutulması güzel. Sevdim bu işi. Bir tane daha yeşil bir çarpsana buraya. Tamam, sıkıntı yok. Tekte kas altmış dokuz. Devam on dörtle. Bozmuyorum. Oy oy oy. Güzel be. Güzel be. Şimdi dibine kadar çekiyor değil mi? Her alım patlıyor. Oturur ağlarız anasını satayım. Hüngür hüngür. Gözler yaşlı. Güzel. Ama devam etsen. Be. Az önceki kombolar gibi atsana komboları be. Zarar yazdırım hadi be oğlum. Çarpanların güzel. Taklalar fena değil. Hadi. Çarpanlar on numara. Kurtarıyor zaten çarpan. Aga baksana tek ekrana yirmi dört düşüyor zaten. Oyuna da bir keyfimiz yerine gelsin be. Üzüm yeşil olur. Hiçbir yer. Ne aldık buradan? yedi mi aldık? Kaç? üç spin var. Hadi oğlum be. iki erik mavi. Güzel. Muz mavi. Harikasın. Şimdi muz güzel bir çarpan istiyorum buraya. Yani. Biraz nazar mı ettik oyuna be? Güzel, en azından money back ya. Güzel. Zarar yok. Oynadık mı? Oynadık mı? Mavi. Güzel. Karpuz şimdi. Güzelsin. Sensin oyna. Güzel erik mavi herhangi bir şey. Güzel. Güzel oğlum. Çarp. Olur. Sensin be oğlum, harikasın be.
Harbiden uzun zaman sonra oyunu bu kadar açık yakalamamız çok güzel oldu be. Devam, on dördü bozmuyorum. Ödemediği yerde değiştireceğim, büyüteceğim. Hadi bakalım, hadi bakalım. Muz verdin, karpuz verdin. Güzel, muz aldık zaten. Erik olabilir, elma olabilir de zor. Güzel, yeşil ya da elma oğlum. Güzel, hadi iki de yeşil şuraya. Harikasın. Çarp. Madı. Olsun, tamam, sıkıntı yok, güzel. Nice nice nice. Zarar az olur. Hadi bakalım. Muzları alacağız şimdi. Üstten açarsak, mavileri alırsak alamadık. Güzel, spinimiz bol ya. Spinimiz bol. Her türlü ufak bir kar da olsa alırız muhtemelen. Aha. Ver lan mavi. Karpuz mavi lütfen. Üzüm de olur. Herhangi bir şey. Tek de bırakmazsın be oğlum. Tek de bırakmazsın maviyi be. Güzel. Gene kar, gene kar. Olsun ama çok daha güzel olabilirdi ya. Elinin hakkı o değildi. Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ödüyor abi, ödüyor. Hiç ödememesinden iyi ya. Burada saatlerce çile çektiğimizi de biliyoruz ya. Güzel. Güzel abi, güzel. Bak tekte abi, zararsız cincik gibi katlıyorsun ya. Canını yerim senin be. Canına kurban olurum. Güzel. Çarp burayı. Tamam, sıkıntı yok. doksan üç bin liradayız aga. Devam. Bozmuyorum. Hazır yakalamışken yani durana kadar, ödemesini kesene kadar durmayacağım abi. Hadi. Karpuz mavi. Evet. Şimdi mavi. Harikasın. Buraya çarp. iki K takla lütfen. Güzel. Güzel be. Bu kadar be oğlum. Bu kadar be. Muhteşemsin be oğlum. Cincik mısın be? Güzel. Yeşil de ver buraya lütfen. Güzel. Hadi. Ah be. Elma falan alsak var ya. Güzel. Çarpan otuz dört. Harikasın be. Lan oğlum iki K taklaya bu çarpan gelseydi var ya. Neyse güzel. Sıfır sıkıntı abi. Çiçek gibiyiz ya. İnanılmaz güzeliz yani. Anasını satayım, keyfim yerine geldi ya. Gençleştim resmen, bu kadar mı fark eder be? Devam. Durmak yok, devam. Yakalamışken alacaksın abi. Yakalamışken alacaksın. Yanlış mıyım arkadaşlar? Yakaladım mı, denk getirdim mi böyle vuracaksın kafasına kafasına. Bak aynısından alıyorum, çatır çatır ediyor, bozmayacağım. Güzel. Mavi olur buraya. Altı mavi. Canın sağ olsun, sıkıntı yok. İyi kötü bir çıtır aldık şuradan. Devamın hoş olsun. Hadi beş spin hadi. Üzüm, yeşil ya da jelibon. Hiçbiri.
Zarar eli mi geliyor yoksa? elli el sonra ilk zararımı yazacak mıyım? Vallahi yazdım. Sıkıntı yok ama ya. Kardan düş. Zardan düşeriz bekleme abi. Sıfır sıkıntı, güzel. Güzel, sıkıntı yok. Bir on bin lira zarar ettik. Olur o kadar. on sekize devam ediyorum. Madem bozdu biz de bozuyoruz o zaman inceden. İnce ince. Güzel olacak abi. Bana güvenin, bana inanın. Ben de kalın abi. Her şeyi o kadar güzel yapacağım ki. Dudaklarımız uçuklayacak. Sakin. Ah be oğlum. Bir dedim çarpan var be. Güzel bir takla oğlum. Hadi be. iki bin liralık bir tane daha be. iki bin lira takla. Bir tane de şöyle çıncığından bir... Oy şuraya jelibon. Ya yapacağın işi be oğlum. Harbiden yapacağın işi be. Kesmeye mi başladı sanki bir tık? Bir tık değil, bayağı bayağı bir kesmeye başladı. Bir tık falan geçmişiz çoktan. doksan liradan yukarı çıkmıyor. Limitör taktılar. Yok, çıkmıyor. Devam abi, yapacak bir şey yok. otuz alacağım bir tane. Bakalım otuz altı. otuzun gidişi ne olacak? otuz altı. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi güzel bir ödeme ver, çıkalım gidelim be. Zorlamayacağım, sözüm olsun hadi. Mavi. Ah be oğlum. Ya çok kesiyor ya. İnanılmaz çok kesiyor be. Devam etse oynasa yok edeceğiz var ya. Paramparça edeceğiz. Hadi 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 hadi. Hadi. Muz karpuz. Annen. Harbi gerilmeye başladım ha. Hadi oğlum be. Açık diye üstüne üstüne vardık. Kapattıkça kapattın kendini ya. Eldekinden de oluyor anasını satayım. on bin. doksan kaldı. Aynısından bir tane daha alacağım mecbur. iki yap ya. En azından iki x be. Alım iki x yap da çıkalım be. yedi yüz yirmi k bandına çıkalım, defolup gidelim ya. Hadi oğlum. Yalnız böyle boş dönersen biz sıçtık ki. Aha. Güzel. Oyna ya. Çarpan marpan hadi. Takla. Nikaha çıktı takla. Çarp şuraya. on ne ya? on ne oğlum? Galiba kapattı ya. Güzel. Lütfen. Harikasın. Bak muz. Ya. Vuracağım şu, kıracağım sandalyeyi masayı bir şeyleri ya. Neyse güzel abi ya. Kaçacağım ya. Kaçacağım abi, oyunu zorlama diyor. Zorlarsak kaybedeceğiz. Eldekinden alacağız. Gayet güzel. Kazancımız yüz otuz. Alalım ya. Kafi diyelim, bırakalım.
Ay, elli de kaçırdık. Burada bırakıyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.